Kadınlara özel meslek edindirme kursları açacağız. İş dünyasının her alanında meslek eğitimi almış daha çok kadının bulunması, ev hanımı bile olsa zor zamanlarda kendisinin ve çocuklarının geçimini sağlayabilmesi için meslek eğitimleri vereceğiz. Uluslararası geçerliliği olan meslek belgeleriyle rahat bir nefes almaları için çalışacağız. İlgili meslek kuruluşlarıyla bir araya gelip eleman ihtiyaçlarını önceden belirleyecek, böylece bazı eğitimler sonunda iş bulma garantisi sağlayacağız. Gücü olanın, ceketini asanın değil, kentine sevdası olanın söz sahibi olduğu bir belediye, İzmir'in hakkı. Haydi İzmir, şimdi saadet zamanı.